Arkadaşlar ben Yakup, bugün sizlerle birlikte PUBG mod. Evet arkadaşlar, yeni zombi mod gelmiş. Yeni değildi işte. Eskiden de vardı ama şimdi yeniden gelmiş. Şimdi ona bakacağız. Bu kanalda ilk PUBG videom. Ay videom 16 falan seviyeyim. İşte arkadaşlar, bilgisayarın sesi gelirse özür dilerim. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Hadi açılsın. Sesim geldi mi? Çok geliyor. Çok geliyor. Artık bağıra bağıra yapacağım videoları. Öbürkü videomu izledim. O videom. Birisini direkt burada takip edeceksiniz arkadaşlar. Takip etmemek gibi bir şey yapmayacaksınız. Burada araba bulabilirsin ya. Bir araba bulalım da bari binelim. Arabaları kapmışlar. Arabaları kapmışlar. Bir yere bir tane araba bulalım da binelim. Bineceğim, bineceğim. Dur lan, kaçma lan. Heh, bindim tamam. Hadi sür hacı. Hadi ne yaptın hacı ya? Oo, bir dakika oldu mu daha videoya girmedik. Ay şeye girmedik daha, oyuna girmedik. Oo, bu bize uzun video olacak herhalde. Birisini takip ediyorsun. Adam nereye giderse gitsin siz onu takip edin şimdi. Ne demek istediğimi zaten anlayacaksınız siz. Ben şey yapmama gerek yok. Adam beni götürsün götüreceği yere. Ya mal gibi götürüyor ya. Oynamayı bilmiyorum abicim sen. Heh, tamam. Düzgün götür. Heh, oralara götür işte. Burada çok adam oluyor. Aa bak, bir tane adam görüyorsunuz. Tamam, şimdi iptalleyebilirim. Şuraya gidebilirim. Şu çatısına. Çatısından şuraya atlıyorum. Bir şey olmadı. Hemen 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 hepsini alacağım. Aa silah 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 silah. Oh mis mis. Silah ilkten bir pompalı tuttuk ama. Adam çıplak lan. <laughs> Şuradan böyle iyileştirme falan şeyleri var. Bunları her türlü alın abicim. Her türlü alın. Gidin. Böyle gideceğim, gideceğim, gideceğim. Hepsini alacağım. Ben buradakileri almamışım ama şurada silah var. AKM, AKM'yi al. Tamam. Allah, ne oldu lan? Lan adam buraya bomba koymuş. Allah. Neyse. Kaçtım en azından. Hasar vermiyor o bomba. Böyle buraları bir sömürün beyler.
Vallahi oturdum ki.
Sömürelim.
Ne yapayım, ben de yok mu ki
Sömürelim bunları. Bak burada bir tane zırh var. Yok zırh değilmiş. Çanta, bu da çanta. 2 seviye lazer negişyak. Ha geldi. Bunu ben seviyorum bunun oyunu. Direkt biraz ileri gidelim ki alan daralacak çünkü. Ne zaman daralıyormuş alanımız? Gözükmüyor. Ha, 1.19 saniye sonra. Yani 1.13 saniye. Bak şurada yazıyor. Bize ara bulabilirsek bir şey olmaz yine de zaten. Çünkü arabalar hepsi benzin bitmiş falan öyle. Hadi gidelim. Gidelim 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 gidelim. Böyle. Sargı bezi var. Bir tane daha sargı bezi. 10 tane. 2 tane. 2 seviye şeyimiz var. Bir tane adam peşinden gideyim yoksa ben öleceğim. Belli zaten. Ama adam çok uzakta. Dördüncüsünün yanına gideyim ya. Çünkü ölürsem benim yapacak bir şeyim yok. Ölürse de videoyu da kapatırız. Çünkü bir tane el atmam lazım. 2-3 tane el atınca video çok uzuyor. Videonun biraz yani şu ölmemek istiyorum. Ölmememek istiyorum. Şimdi az sonra zombiler zaten göreceksiniz az. Ha bak bir ses duydun mu diyecek şimdi. Bak bir ses duymuş olabilirsin diyor. Ben hemen bıçak bulmam lazım. O tırtıklı bıçak mıdır nedir? Onlar tek atıyor böyle. Hemen ondan bulmam lazım. Böyle bir yerde saklanabilirsiniz çatı. Çıkıp derken aha adam buldum. Ha bizim adammış ya. Ne güzel adam buldum sandım. Bu varmış. Bakın arkadaşlar size taktik söyleyeyim bak. La Allah belanı versin. Kimsin lan sen? Ha bizim adammış. Oğlum o bıçaktan çabuk benim bulmam lazım. Bakın size.
Yakup annem seni çağırıyor.
Ne olmuş? Bak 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 burada şey var. Çabuk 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 arabayı sür. Dur lan kaçma ya. Aa şimdi gece olacak, gece olacak. Gece olacak, gece olacak. Hadi koş. Hadi hadi. Kapat kapıyı, kapat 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 kapat. Burada tırtıklı bıçak bulmam lazım lütfen ya. 2x dürbünü şuna takmışlar herhalde. Ya bu benim işime yaramaz ki. Bunları alın. Allah ben kaçar. Adamların. Aa bir tırtıklı bıçak bulmam lazım benim ya. Of. Tırtıklı bıçak. Tırtıklı bıçak.
Biraz da yanıyor.
Tırtıklı bıçak.
Bıçak. Tırtıklı bıçak lazım bana. Daha leş yok abi. Bende hiçbir şey yok ki. Zaten şeyim olsa. Hı. Hadi bakalım, şu evde bir tane tırtıklı bıçak bulmak istiyorum. Çok işime yarayacak çünkü ağrı kesici var. Bir seviye hiç işe yaramaz. Bunlar işe yarar. Bir seviye motosiklet kask. Aha. Orada zombi var. İnşallah benim yanıma gelmezler birisi falan. <gasps> Geldi lan. Lan kaç. Abi tırtıklı bıçak ver. Abi lütfen tırtıklı bıçak ver bana. Yoksa ben bunlarda hapis kalacağım. Aa bak. Aha. Aha. İyi ki buradaymış ya. Pompalı gücü. Çok güçlü. Aa tırtıklı. Aa bıçak bıçak buldum sonunda. Bıçak, bundan bahsediyorum size arkadaşlar. Tek atıyor, görüyor musunuz? Çok güzel abiciğim, ben bunu çok seviyorum. Sonunda be, istediğimi çıkarttım. Haydır. Al lan sana da. Al lan sana da bak. Direkt öldürebiliyorum adamı. Pompalıya geçelim, belki adam gelir de öldürürüz. Hani beleş. Lan lan lan. Şey doğdu. Bak bu çok kötü. Çenk tamam öldü. Burada bir... Lan bu kendi kendine. He, gece olunca Tyrant geliyor. Tyrant'ı hiç öldürmeyin. Hiçbir işinize yaramayacak. Aslında bu mod kötü ya. Çok da güzel diyemem. Al senin kafana bir tane yapıştırayım. Bak son anda buldum ha bıçağı. Sen bittin. Lan. Hadi bakayım. Tepemizden uçak geçiyor. Vurayım mı lan uçağı? Ulan size illa pompalı mı sıkayım lan? Pompalı da. Efendim baba. Ver bana şunun kafasını. Lan lan ışınlandı lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Işınlandı. Durun lan, şunun sesini kısayım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Işınlandı adam bildiğim benim yanıma. Azıcık ses. Dur full kapatayım ki. Full açıkmış. Unuttum şeyi kapatmayı. Oh mis, mis gibi de mermi topluyorum derken kim vuruyor lan bana? Lan öldük, tamam beyler öldük. Kim beni öldürdü şu an? Şuradaki adam öldürmüş. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tabii ki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.